Esefle karşılıyorum.
Neyi?
Göztepe'nin şampiyonluğunu esefle karşılıyorum.
Neden?
Çünkü biliyorsunuz aynı saatlerde saatin 8 olması çok sıra dışı bana kalırsa, çünkü iftar vakti. O saat, üstelik gece karanlık. O saatte komünistlerin Nazım Hikmet mitingini Maltepe Beşçeşmeler'de yapması aslında sıra dışı bir olayın işaretidir.
Hangi olayın?
Biliyorsunuz Göztepe'de PKK Mavi Çarşı'yı yaktı. Mavi Çarşı'nın hemen yanında bir kahve vardı.
Ama bu dediğiniz Göztepe o Göztepe değil ki. Göztepe İzmir Göztepe.
<laughs> Ne kadar güzel.
Hı.
Tarih tekerrürden ibarettir derken kaçıncı yüzyılda olduğumuza bakıyor muyuz?
Hı.
Ben kalem satarken o kahveye takılırdım. Dahası Mavi Çarşı'nın karşısında hemen bir V vardır. Minibüs yolu biraz dönemeç yapar ve bir V işaretiyle aşağıya ikinci bir yol çıkar. O yolun hemen yanında iki tane dükkan vardır.
Evet.
Bir tanesinde bir lastikçi. O lastikçi aynen bizim Silivri apartmanının altındaki bir türlü açılmayan, açılmayı beceremeyen lokale benziyordu. Beni çağırdılar yoldan. Ben öyle yerlere girmem. Gel buraya dediler. Girdim. Önce ince bir koridor geçiyor, sonra geniş bir dükkan ve dışarıya bakan pencereler. 3-5 kişi ne satıyorsun diye sordu ve benimle ilgilendi. Ben de anlattım. Sordukları her soruya cevap verdim. Oradaki bir Kürt birdenbire bu piç bu, bu piç bu diye bağırmaya başladı. Adamla birbirimize girdik. Şimdi sizin fark etmediğiniz bir şey var belki. Maltepe simgesel olarak Yeniçerilerin çıkış noktasıydı. Sarayburnu'na dönüp iktidarı yeniden ele geçirecek planların bir parçası olarak. Yani komünistler için Maltepe ne pahasına olursa olsun kurtuluş için savaş anlamına geliyor. Zaten Ulaş Eczanesi de hani kurtuluşa kadar Mahir Ulaş kurtuluşa kadar savaş diye bir deyim vardı. Ulaş Eczanesi de Atatürk Caddesi üzerinde yemek yediğim bir yerin hemen yanındaydı. Bostancı ise akıl hastanesi anlamına geliyor. Biliyorsunuz Göztepe. Göztepe'nin merkezinde bir sinir hastalıkları merkezi var.
Erenköy.
Ama Bostancı Benzinci de o.
Göztepe.
Bostancı Benzinci de bir sinir hastalıkları binası var.
Hı hı.
Üstelik de bahçesi boş. Eski otantik haliyle muhafaza edilmiş bir bina.
Hı hı. Hı.
Ve karşısında benzinci var ve biraz ileride de Tütüncü Mehmet Efendi Camii var.
Hı hı.
Biliyorsunuz Tütüncü Mehmet Efendi Camii sıra dışı ilaçlarla zor koşullardaki insanların rahatlatılması anlamına gelen bir projenin bir parçasıdır.
Dolayısıyla Mavi Çarşı'nın yakılması aslında şu anlama geliyor. Biliyorsunuz bir Göztepe var, bir de Maltepe var. Maltepe ne pahasına olursa olsun kurtuluşa kadar savaş, şeyse Bostancı ise pardon Göztepe ise aklını kaçırmak, akıl hastası olmak. Son zamanlarda buradaki arkadaşlarımın bazıları akıl hastası gibi refleksi vermekteler. Hiçbir şeyleri yok. Yedikleri önde, yemedikleri arkasında. Stres altında değiller. Rahatları belli yok. Statüleri yüksek. Karı, kız her şeyleri var. Ama aklını kaçırıyorlar. Bu PKK'ya buraya saldır. Bunlar aklını kaçırdı mesajı vermekte. O yüzden de Göztepe'nin şampiyonluğu buraya karşı PKK'yı saldırma konusunda şalter indirmek ve Türk devletinin kendine hizmet edenlere duyduğu bu akli dengesi bozuk ağzı salyalı nefrete lanet olsun.